Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Oyuna yeni ödül yolu Godzilla geldi arkadaşlar. Şans çarkında var arkadaşlar Godzilla setleri. Bakın burada yoldaşlar var. Destansı yoldaş. Ve Godzilla'nın Groza'sı var arkadaşlar. Alevli Godzilla. Son görünümü bu şekilde, efsane bir silah. Ben bu sete on ucuya tek atmıştım. Çıkarmıştım video öncesinde. Bu set var. Ama bu set bende yok. Böyle bir Godzilla setimiz var arkadaşlar. Şimdi ödül yoluna girelim. Ödül yolundayız. Ödüllere bakıyoruz arkadaşlar. Godzilla başlığımız var burada. Popülerliğimiz var. Ücretsiz sandık çekiliş kuponumuz var. Burada molotof falan var. on beşinci seviyede ne veriyor? Ha, şey veriyor, grafiti veriyor. Bunu dönüştürürüz, tamam. Evet arkadaşlar, yirminci seviyede ya bunu alacağız ya bunu alacağız. Şu kaskı çıkartalım da. Çıkartamadık değil mi? Neyse. yirminci seviyede böyle destansız set seçebiliyoruz arkadaşlar Godzilla setlerinden. otuza bakalım. otuzda ne var? otuz son seviye sanırsam. Gene otuzda da böyle bir aynı şekilde seçim yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve sizler bu ödül yolu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi şans çarkına girelim. Önce bir ödül yolunu açayım ben. Burada gelişim paketi diyor. Bunu alsam ki şuradan hepsini al diyelim. Oradaki materyali de alırız en azından. Evet, bunu aldık arkadaşlar. Aynen üç tane yarım materyal parçacığımız oldu. Ödül yoluna geldik. Şimdi burayı bir açalım. Kupon, kupon alamıyoruz değil mi? Tamam, direkt açtık ve arkadaşlar hepsini al diyelim. Başlık, süsleme, molotof, çantasını da aldık. Evet, kuşan demeyeceğim şimdi, kuşan demeyeceğim. yirmi yedi az kalmış zaten. Buradaki görevler falan var arkadaşlar. Görevlere bir bakalım. İşte oyuna giriş falan arkadaşlar. Bunlar aktivite görevi. İşte oyuna geçirdiğin süre. Klasik mod maçlarında şu kadar dakika geçir falan diye. Zorlu görevler işte araçla düşman öldür, Groza'yla düşman öldür, oyuncu öldür falan filan. Bunları yapmışsın. Ek görevler işte Godzilla popülerliği. Onlar gönder falan diyor arkadaşlar. Şimdi görevi de geçtik. Harika iade fırsatında ha üç bin U C'ye de az kalmış. Bunu da harcarız ya zaten. Aynen, satın alma hediyesinde dört bin beş yüzdeyiz. Aa, altı bine de az kalmış buradan. Buradaki materyala yetişebilir miyiz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şuraya bir gelelim. Etkinlik dükkanı diyelim. Burada materyalimizi alalım.
Evet, başka görevimiz var mı burada? Destansı atölye, bunu geç. Buradaki görevleri yaptık. Ee, şuradan iki tane amblem alırız. Aynen. Şimdi arkadaşlar laboratuvara gireceğim. Bendeki A K M altı seviye ya. Onu yedi seviye yapacağım arkadaşlar. Scarlet bir seviyede kalsın. M G üçte birde kalsın. A K M. Aynen, bunu yağma sandığına yükselt. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. M yedi yüz altmış iki zaten sekiz seviyede. Uz M dördümüz var. Firavun M yirmi dördümüz var. Hmm, tamam şimdi. Kaç materyal kaldı? Bir materyal kaldı. Şunları da birleştirelim. İki materyal olacak şimdi. Oradaki materyali de birleştireceğim. Evet, bunu da birleştirdik. Buradan bir tane daha olsa popülerlik alırdık. Boş ver onu da. Bu grafitirleri birleştireceğim zaten. Önerilen kaynak paketi. Tamam, bunu aldık. Bu neymiş ya? Ha, şu kuponları kullanacağız zaten. Bunları da kullanacağız. Kullan diyelim. sıfır U C'yi kullandık bir tane. Evet. Gene sıfır U C'yi. Animasyonu geç yapacağım. Animasyonu geç yaptık ama dur bir dakika. Tıkladık. Evet. Bir tane daha. Bir tane daha. Şans çarkı ödülü diyor. U C mi gitti? Bir dakika. kırk U C. Ha. Tamam. Şimdi elli dört oldu burada değil mi? Groza'ya kaç istiyor? Ya şu destansı yoldaş çok güzel ama ya. Groza'dan önce bunu seçerdim de. Zaten Groza'nın tutamaklarına da para istiyor arkadaşlar ya. Tutamak burada çıkmıyor değil mi? Yani yoldaş daha mantıklı burada. Şu hazineye girelim bakalım burada ne verecek. Hmm. otuz U C'yi de harcamayalım yani değil mi? Şimdi arkadaşlar bizim biriktirdiğimiz şeyler vardı. Maskara sandığına gelelim. Hmm, on U C, on U C açacağız burada. Hızlı hızlı açıyorum. Ya da geç kapatalım. Aynen. Böyle dursun. Haydi bakalım. Bir daha deneyelim. Premium sandık. Burada bir tane var değil mi? Açtık bakalım. Pantolon verdi. Burada başka kuponumuz yok değil mi? on bir kupon. Tekrar maskara sandığına geliyorum. kırkta şey vermiyor muydu ya? Ha, otuzda. otuz bitti zaten.
Haydi maskaranın maskesini istiyorum ya. Maskara setini altmış ucuya tek atmıştım da. Maskesini çıkartamamıştım. Gene açıyoruz. Şöyle yapacağım. Tam açılacağı anda geçe basacağım. Vermedi. Bir şey verir diye düşünüyordum da. Ee, kaça geldik? Yok, gene aynı. Şimdi kırk beşteyiz. Kaç tane kuponumuz kaldı? yedi. Tamam. Buradan maskara M dört ya da materyal versin ya. Ma-, benim buz M dördüm var, o yüzden maskara M dört. Yani istemeyebilirim. Haydi. Vermedi. Denedik yine. Pop, popülerlik verdi ya. Zaten bir altmış lira sipariş geçtim de aldım. O da gelecek şimdi. Evet, son iki tane kaldı zaten. O gelene kadar da biz şu Royal Pass şeyini alalım. Puanlarını harcayalım. Şimdi iki materyalimiz burada var. Boya almayacağım. Aslında ev parası iki yüz tane alınır da. Önce bir şurayı açalım ya. Burada nelerimiz varmış? Çıkar dedik. Ha, A G mi istiyor buradan çıkartırken? Az bir şey istiyor sanırsam. yedi yüz elli A G yetiyor mu peki? Tamam. sekiz yüz ona açtık şöyle bir. Onlu Royal Pass sandığı. Bir şey vermedi değil mi? Tamam, vermesin bakalım. Tekli doksana. Geçli mi? Ee, şuradaki ev paralarını alalım. Tam altmış U C'miz geldi zaten. Son olarak onu almıştım. Royal Pass görevinden alabileceğim bir şey yok değil mi? Kartım da yok. Buradakileri de yapmışız zaten. Dördüncü hafta. Zaten bu bir gün sonra yenileniyor. Tamam ya. Buradakileri de tamam dedik. Şu envanterimde kullanacağım bir şey var mı? Bunu birleştireyim. Hmm, iki materyal. Burada bir şey yapamıyoruz değil mi buna? Suite'e gelelim bir. Ha, benim burada eksiğim var zaten parçacık olarak. Evet, şimdi maskara sandığına gelelim tekrardan. Orayı ellileyeceğim yani, kafaya taktım ben.
Bastım. Evet, burayı elliledik arkadaşlar. Verdim maskara. Ya boya verdi, şansa bak ya. Ulan ya. Zaten D P yirmi sekiz bunlar var bende. Groza nereden çıktı bilmiyorum ama mumya sandığında çıkmıştı. Aynen, bu Groza bana mumya sandığında çıkmıştı. Arkadaşlar bu sandık zaten bayağı U C yer, yer. Ben bu maskarayı altmış U C'ye çıkartmıştım. Burada alabileceğim bir şey var mı? Surprise pin. Buradan günün ilkine bunu mu verdi? Ha, kuponumuz duruyor hala. Tamam. Tamam, şuradan gene deneyelim mi? Haydi. Bir şey veremedi. Grafiti verdi. Evet, şuradan alamıyoruz değil mi bir şey? Alamıyoruz. Bunu geç. Bununla birleştir. Tamam. Evet arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanalıma daha hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki P U B G Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.